Herkese merhaba. 5000 ışık yılı uzaklıkta yay takım yıldızının arka planında ışık saçmayan ama zamanla yarışan bir cisim tespit edildi. NASA'nın Fermi Gamma Işını Teleskobu'nun gözlemleriyle başlayan süreç ilk başta sıradan bir gama kaynağı gibi göründü. Ancak bu sinyalin düzenli aralıklarla tekrarlanıyor olması bilim insanlarının dikkatini çekti ve daha detaylı araştırmalara yol açtı. Takip eden analizler sinyalin kaynağının bir pulsar olduğunu ortaya koydu. Ama bu sıradan bir pulsar değildi. Kaynağın ismi PSR J09520607 olarak kayıtlara geçti ve bu isim kısa süre içinde astronomik literatürde özel bir yer edinecekti. Saniyede 707 kez dönen, yani her dönüşü 1.41 milisaniyeye sığdıran bu nötron yıldızı, şimdiye kadar gözlemlenen en hızlı ikinci pulsar olarak rekorlar kitabına girdi. Bu dönüş hızını kavrayabilmek için bir karşılaştırma yapmak gerekirse dünyadaki helikopter pervaneleri saniyede ortalama 5 ila 10 kez dönerken bu yıldız bir saniyede yüzlerce tam dönüş yapıyor. Üstelik bu dönüş neredeyse hiçbir sürtünme ya da enerji kaybı olmadan milyonlarca yıldır devam ediyor. Ancak bu olağanüstü performansı anlamak için öncelikle nötron yıldızlarının ne olduğunu kavramak gerekir. Bir yıldız ömrünün sonuna geldiğinde süpernova olarak bilinen şiddetli bir patlama ile son bulabilir. Ancak bu patlama her zaman bir son anlamına gelmez. Eğer yıldız yeterince büyükse ama kara delik oluşumu için gereken sınırın altındaysa geride kalan çekirdek kendini olağanüstü bir şekilde sıkıştırır. Ortaya çıkan yapı artık atomların bile var olamayacağı bir yoğunluğa ulaşır. Bu bir nötron yıldızıdır. Nötron yıldızları evrende bilinen en yoğun maddesel yapılardan biridir. İçlerinde elektronlar ve protonlar aşırı basınç altında birleşerek nötronlara dönüşür. Bu süreç yıldızın tamamını devasa bir nötron yığınına çevirir. Sadece bir çay kaşığı kadar nötron yıldızı maddesi yaklaşık 1 milyar ton ağırlığındadır. Yani bir tatlı kaşığıyla alınan madde Everest Dağı'nın tüm kütlesinden daha ağır olabilir. Bu olağanüstü yoğunluk yerçekimini de beraberinde getirir. Nötron yıldızlarının yüzeyinden kaçmak için gerekli hız, ışık hızının yarısına yakındır. Bu nedenle ışığın bile yönü eğilir. Zaman ve uzay yıldızın yakın çevresinde bükülür. Yerçekimi alanı o kadar güçlüdür ki saatin orada nasıl çalıştığı bile dünyadan bakıldığında değişir. Einstein'ın genel görelilik teorisinin en uç örneklerini bu yıldızların çevresinde gözlemlemek mümkündür. Einstein'ın genel görelilik teorisi der ki, büyük kütleler uzay zamanı büker ve biz bu büküklüğü yerçekimi olarak hissederiz. Normal şartlarda bu etki çok zayıftır ancak nötron yıldızları gibi aşırı yoğun cisimler bu etkiyi o kadar güçlendirir ki ışığın yolu bile değişir ve zamanın akışı bile yavaşlar.
Ancak nötron yıldızlarını tehlikeli yapan yalnızca bu yoğunluk değildir. Birçok nötron yıldızı aynı zamanda son derece hızlı döner. Bu dönüş yıldızın manyetik alanıyla birleştiğinde ortaya dev bir kozmolojik jeneratör çıkar. Bazı nötron yıldızlarının manyetik alanı dünyanın manyetik alanından trilyon kat daha güçlü olabilir. Bu durum yıldızın kutuplarından radyo dalgaları, X ışınları veya gama ışınları şeklinde enerji yaymasına neden olur. Bu tür nötron yıldızlarına da pulsar adı verilir. Bu tür yıldızlara pulsar denmesinin nedeni belirli aralıklarla radyo dalgaları yaymalarıdır. PSR J0952 0607 de bu tanımı karşılıyor. Ancak çok daha fazlası. Aynı zamanda gama ışınları da saçıyor ve bu yalnızca en enerjik ve ekstrem pulsarlarda görülebilen bir özellik. Gama ışınları ışık tayfındaki en yüksek enerjili fotonlardır ve genellikle kozmik patlamalar veya süpernova kalıntıları ile ilişkilendirilir. Ama bu yıldız bu ışımayı sürekli ve düzenli biçimde yapıyor. Yani hem bir zamanlama kaynağı hem de bir kozmik uyarı sistemi gibi çalışıyor. PSR J0952 0607'nin keşif hikayesi de oldukça ilginçtir. Bu yıldız ilk kez 2017 yılında NASA'nın Fermi Gamma Işını Teleskobu tarafından kaydedilen yüksek frekanslı sinyallerle gündeme geldi. Başlangıçta bu sinyallerin rastlantısal bir arka plan paraziti olduğu düşünüldü. Ancak daha sonra yapılan analizler gelen sinyallerin düzenli aralıklarla tekrar ettiğini gösterdi. Bu bir pulsarın varlığına işaret ediyordu ancak sıradan bir pulsardan çok daha fazlasıydı. İlk gözlemler yalnızca dönüş hızına değil, aynı zamanda yayılan gama ışınlarının karakterine de odaklandı. Normalde bu tür ışımalar büyük patlamalarla birlikte gelir ve kısa ömürlüdür. Ancak PSR J0952 0607 bu ışımayı sürekli ve dakiklikle gerçekleştiriyor. Işımalar öylesine düzenli ki bilim insanları bu yıldızı bir zamanlayıcı gibi kullanabileceklerini fark etti. Pulsarlar uzaydaki deniz fenerleri gibi çalışır. Düzenli atımları sayesinde astronomlar onları kozmik GPS sistemi olarak kullanabilir. PSR J0952 0607'nin atımları o kadar hassas ki atom saatlerinden bile daha kesin ölçümler yapılmasına olanak sağlıyor. Bu durum yalnızca uzay zaman ölçümleri için değil, gravitasyonel dalga tespiti gibi ileri fizik araştırmaları için de kritik önem taşıyor. Ancak dikkat çeken tek şey bu değildi. Cismin yaydığı gama ışınlarının spektrumu, çevresinde çok yoğun bir madde etkileşimi olduğunu da gösteriyordu. Yani yıldız yalnızca dönmüyor, aynı zamanda çevresindeki maddeleri içine çekiyor, onları aşırı hızlarda ısıtıyor ve bu süreçte yüksek enerjili fotonlar yayıyordu. Bu bulgular yıldızın izole bir sistem olmadığını, aksine aktif olarak çevresindeki maddeyle etkileşim halinde olduğunu gösteriyordu.
Bulguların ardından Avrupa Uzay Ajansı ve Amerikan NICER misyonu da yıldızı gözlem listelerine ekledi. X-ışını teleskopları yıldızın etrafında zayıf ama belirgin bir plazma diski tespit etti. Bu disk, yıldızın çevresinden çektiği maddenin dönerek sıkıştığı bir yapıyı temsil ediyordu. Ve bu, nötron yıldızlarında nadir görülen bir durumdu. Çünkü bu tür yıldızlar genellikle izole kalır, yani etkileşimsizdir. Ancak PSR J0952 0607'nin yalnız olmadığı kısa sürede anlaşıldı. Radyo dalgası ölçümleri yörüngesinde bir eş yıldızın varlığını gösterdi. Bu yıldız kütlesi çok düşük bir beyaz cüceydi ve neredeyse tüm enerjisini kaybetmişti. Daha da çarpıcısı bu eş yıldız giderek küçülüyor, yani yavaş yavaş yok oluyordu. Bu gözlem sistemin gerçek doğasını anlamak için kilit bir ipucu sunuyor. Bu gözlemler ışığında bilim dünyasında yıldızın sınıflandırması değişti. Artık yalnızca hızlı dönen bir pulsar değil, aynı zamanda madde tüketen bir kara dul sistemi olduğu düşünülmeye başlandı. Kara dul sistemleri adını örümceklerden alır. Dişi örümceğin çiftleşme sonrası erkeği yemesi gibi bu tür pulsarlar da bir zamanlar eşlik eden yıldızları yavaşça tüketir. PSR J0952 0607'de bir zamanlar normal bir yıldızla birlikteydi. Ancak zamanla çevresindeki maddeyi yüksek hızla emmeye başladı. Bu süreçte yıldızın kutuplarından dışarı atılan parçacıklar güçlü radyasyon fırtınalarına dönüştü. Yoldaşı olan yıldız bu radyasyonun etkisiyle buharlaşmaya başladı. Bu süreç milyonlarca yıl boyunca devam etti ve sonunda PSR J0952 0607'yi bugünkü aşırı durumuna getirdi. Bu kanibalistik davranış PSR J0952 0607'yi hem dönme hızı hem de kütlesi bakımından rekor düzeylere ulaştırdığı için bilim insanları tarafından özel bir sınıfa yerleştirildi. Artık o yalnızca hızlı ya da yoğun değil, evrende bilinen en ağır nötron yıldızı olarak tanımlanıyor. Yapılan kütle ölçümleri Güneş'in yaklaşık 2.35 katı kütleye sahip olduğunu gösterdi. Bu rakam ilk bakışta sıradan görünebilir ancak aslında kritik bir öneme sahiptir. Çünkü fizikte Tolman-Oppenheimer-Volkoff sınırı olarak bilinen bir değer vardır. Bu sınır bir nötron yıldızının taşıyabileceği maksimum kütleyi tanımlar. Hesaplamalar bu sınırın yaklaşık 2,5 ila 2,7 güneş kütlesi arasında olduğunu gösteriyor. PSR J0952 0607'nin şu anki kütlesi ise bu sınırın hemen altında ve yıldız doğrudan kara deliğe dönüşmeden önce mümkün olan en büyük yoğunluğa ulaşmış durumda. Yıldızın yapısal dengesi fizikçilerin hala tam olarak çözemediği bir sınırda. Kütle çekim gücü yıldızı kendi içine doğru çekmeye çalışırken dönüş hızı merkez kaç kuvveti yaratıyor ve bu kuvvet çöküşü geciktiriyor. Ancak bu gecikme kalıcı bir denge anlamına gelmiyor. Çünkü yıldızın kütlesi çok az artarsa, örneğin çevresindeki maddelerden birkaç milyar ton daha yutarsa bu denge bozulabilir. Bu da yıldızın bir anda kara deliğe dönüşmesi anlamına geliyor.
Ve bu durum onu potansiyel olarak ölümcül yapıyor. PSR J0952 0607 şimdiye kadar keşfedilmiş yıldızlar arasında bu sınıra en yakın olanı. Aslında daha küçük bir yıldız bu kütleyle çoktan kara deliğe dönüşürdü. Ama PSR J0952 0607 henüz bunu yapmadı. İşte bilim insanlarının ilgisi tam da burada yoğunlaşıyor. Bu yıldız neden hala var ve bu denge ne kadar daha sürebilir? Bu soruları yanıtlamak için PSR J0952 0607'yi diğer kozmik tehditlerle karşılaştırmak gerekir. Samanyolu'nda ona benzer ya da ondan farklı şekillerde tehlike arz eden başka yıldızlar da var. Her biri kendi doğasında ölümcül, her biri uzayın sessiz tehdidi. Yaklaşık 640 ışık yılı uzaklıktaki Betelgeuse, gökyüzündeki en parlak yıldızlardan biridir. Ancak bu parlaklık geçici. Çünkü Betelgeuse bir kırmızı süper dev ve ömrünün sonuna yaklaşmış durumda. Yakında bir süpernova olarak patlaması bekleniyor. Patlama anı yıldızın çevresine trilyonlarca kilometreye yayılan enerji salınımı yaratacak. Işık dalgaları ve gama ışınları dünyaya ulaşacak kadar güçlü olabilir. Şu anda güvenli bir mesafede olsa da zamanlama ve yön tamamen belirsiz. Yaklaşık 7500 ışık yılı uzaklıkta yer alan Eta Carina ise daha karmaşık ve daha tehlikeli bir sistem sunuyor. Bu çift yıldız sistemi yavaş yavaş birleşmeye yaklaşan iki dev kütleyi barındırıyor. Eğer bu birleşme doğru açıda ve doğru anda gerçekleşirse, ortaya çıkacak gama ışını patlaması doğrudan dünyaya yönelirse atmosferi delip geçebilir. Bu tür patlamalar galaksiler arası mesafelerde bile gezegenlerdeki yaşamı sona erdirebilecek güçtedir. WR-104 ise bambaşka bir senaryo. Yaklaşık 8000 ışık yılı uzaklıkta sarmal yapısıyla dikkat çekiyor. Ancak asıl mesele dönüş ekseninin dünyaya dönük olabileceği şüphesidir. Eğer bu yapı süpernova ile son bulursa, yüksek enerjili ışınlar dünyaya tam isabetle ulaşabilir. Şu anda kesin yön tayini yapılmamış olsa da potansiyel bir ölüm ışını olasılığı bilim dünyasında dikkatle izlenmektedir. Daha küçük ama çok daha yoğun bir tehlike ise magnetarlardır. Bunlar sıradan nötron yıldızlarından daha nadir ama çok daha güçlü manyetik alanlara sahiptir. Dünyanın manyetik alanından katrilyonlarca kat daha güçlü alanlar üretirler. Bazıları X ışını ve gama ışını patlamalarıyla kısa süreli ama yıkıcı enerji salınımları yapabilir. 2004 yılında sadece 50 bin ışık yılı uzaklıktaki bir magnetar, dünyadaki uyduları geçici olarak devre dışı bırakan bir enerji darbesi üretmişti. Devasa patlamalar, yüksek enerjili ışınlar, manyetik dalgalar ya da yönü belirsiz fırtınalar. Her biri kendi yöntemince yok edici. Ancak bu kozmik tehditlerin ortak bir yanı var. Belirli sinyallerle yaklaşıyorlar. Parlaklık değişimleri, spektrum kaymaları, öncül radyasyon patlamaları gibi uyarılarla anlaşılabiliyorlar. Bu noktada soru kendiliğinden ortaya çıkıyor. Madem bu kadar çok tehdit var, neden bilim insanları PSR J0952 0607'yi diğerlerinden ayırıyor? Cevap bu yıldızın sunduğu benzersiz tehlike türünde saklı.
Tehlike yalnızca kritik kütle eşiğinde saklı değil. Asıl risk bu dönüşümün nasıl gerçekleşeceğinde. Kara delik oluşumlarının çoğu süpernova ile birlikte olur. Yıldız önce şiddetli bir patlama yaşar, ardından çöker. Bu patlama çevresine büyük miktarda enerji ve uyarı sinyalleri saçar. Ancak PSRC 09520607 için bu senaryo geçerli değil. Eğer çöküş gerçekleşirse bu sessiz olacak. Patlama yok, ışık yok, uyarı yok. Yıldız bir anda görünmez hale gelecek. Çünkü PSRC 09520607 yaşamına zaten bir süpernova sonrasında başlamıştır. İkinci bir patlama enerjisi yoktur. Bunun yerine çöküş anı ışık saçmaz, radyasyon yaymaz, herhangi bir uyarı sinyali üretmez. Pulsarın düzenli radyo atımları bir anda durur. Yıldız sanki uzay zamanın içine yutulmuş gibi aniden yok olur. Bu da onu evrendeki diğer tehditlerden ayırıyor. Sessiz, ani ve iz bırakmayan bir ölüm. Kısacası ne zaman çökeceği belli değil. Yarın olabilir, 100 yıl sonra olabilir. Hatta 1000 yıl bile bekleyebilir. Ancak bir kez başladığında süreç saniyeler içinde tamamlanacak. Aslında burada çok daha karmaşık bir durum söz konusu. Çöküş esnasında güçlü gravitasyonel dalgalar veya başka sinyaller yayılırsa bunlar dünyaya ancak 5000 yıl sonra ulaşacak. Yani olay çoktan yaşanmış ve yıkıcı radyasyon dalgası şu anda yolda olabilir ve biz bunu henüz bilmiyor olabiliriz. Bu nedenle herhangi bir uyarı vermeden çökmeye başlayabilecek bir nötron yıldızı varsa o yıldızın her saniyesi izlenmek zorundadır. PSRC 09520607 için alınan karar da tam olarak budur. NASA ve işbirliği içindeki gözlem evleri bu yıldızı 7 gün 24 saat izliyor. Çünkü bu yıldızın davranışları yalnızca kendisi için değil, nötron yıldızları fiziğinin tamamı için yeni bir sayfa açabilir. Bu izleme görevinde başrol NICER adlı bir teleskoba ait. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun dış yüzeyine monte edilen bu özel dedektör yalnızca nötron yıldızlarını incelemek için tasarlandı. PSRC 09520607 gibi pulsarların yaydığı X ışınlarını anlık olarak kaydederek dönüş hızlarındaki mikroskobik değişimleri bile tespit edebiliyor. Çünkü bir çöküş öncesinde ilk değişen şey yıldızın rotasyonunda meydana gelen küçük sapmalar olabilir. Ancak bu iş yalnızca NICER'la sınırlı değil. Yer tabanlı radyo teleskoplar, Avrupa Uzay Ajansı'nın XMM Newton Gözlemevi ve özellikle Fermi Gamma Ray Uzay Teleskobu da devrede. Fermi PSRC 09520607'nin gama ışını pulsasyonlarını takip ederek yıldızın çevresindeki enerji salınımlarını ölçüyor. Bu sinyallerdeki sapmalar yıldızın kütlesel değişimine dair erken uyarı sistemleri gibi kullanılabiliyor. Bilim insanları bu yıldızın yalnızca mevcut haliyle değil, potansiyel geleceğiyle de ilgileniyor. Çünkü yıldızın yapısal sınırları öylesine keskin ve kırılgan ki küçük bir dış etki bile onu yeni bir fiziksel evreye taşıyabilir. İşte bu yüzden NASA başta olmak üzere pek çok gözlemevi sürekli dönüş hızı ölçüyor, gama ışınlarının düzenliliğini takip ediyor ve çevresindeki madde birikimini inceliyor.
Ama burada asıl mesele bu yıldızın gözleminin yalnızca bilimsel bir ilgi değil, aynı zamanda bir hazırlık süreci olması. Eğer bir gün PSR J0952 0607 çökerse bu sadece bir fizik olayı olmayacak. O an dünyadaki dedektörlerin ve bilim insanlarının sınavı olacak. Çünkü böyle bir olayı gerçek zamanlı gözlemlemek fizik tarihinin en önemli anlarından biri olacak. PSR J0952 0607'nin gelecekte ne zaman çökeceğini kimse bilmiyor. Belki yarın, belki 1000 yıl sonra. Ama kesin olan şu, bu yıldız evrenin bilinen en uç sınırlarında dolaşan bir olgu. Ve onu izlemek yalnızca bir yıldızın kaderini öğrenmek değil, aynı zamanda kendi galaktik konumumuzu anlamaya çalışmak demek. Çünkü evrenin en tehlikeli yıldızlarından biri, dünyaya bakan sessiz bir göz gibi uzayın derinliklerinde bekliyor. Ve onun bir gün susması bizim için sadece gökyüzünden eksilen bir sinyal olmayabilir.